Çıktık bir yolculuğa, buluştuk bu adada. Mavisiyle, yeşiliyle herkes bir arada. Bir adada, bir arada günler geçerken, planımız bu olmasa da birleştik burada. İstesek de eve dönmek kaldık bu adada. Umut olduk buluşunca bir arada bu adada. Bu adada bir arada zaman akarken, planımız bu olmasa da mutluyuz birlikte bu adada.
Renkli kutular.
Afili de nerede kaldı?
Yine gecikti. Bugün de mi Afili ile çalışacaksınız Nazik Hanım?
Ne zamandır adayı teftiş etmiyordum. Hem Afili'ye de denetleme işini öğretmiş olurum.
İsterseniz birlikte çıkabiliriz.
Başka zaman Lemur. Bugün Afili ile çıkmam lazım.
Hayda. Neden onunla çıkmanız gerekiyor?
Çünkü adanın başkan yardımcısı. Çünkü artık bu işleri öğrenmesi gerekiyor. Çünkü her şeyi ben yapamam.
Eskiden adayı teftişe birlikte giderdik.
Turtanın pastanesinden yine nefis kokular geliyor vallahi.
İşimiz bitince ilk durağımız Tatlı Ada. Önüne bak Cesur.
Neyin var Lemur, artık söyler misin? Başım döndü.
Neymiş efendim? Adayı birlikte gezmeleri gerekiyormuş.
Kim kimle geziyormuş? Sırasıyla anlatır mısın?
Kim olacak canım? Nazik Hanım'la Afili.
Ne var bunda?
Önceden adayı ikimiz birlikte denetlerdik.
Of Lemur, ben de bir şey oldu sandım.
Onlar adayı gezerken ben de öyle bir şey yapmalıyım ki Nazik Hanım...
Bak Afili, adada her şeyin yolunda gitmesi için her yeri teftiş etmek gerekir. Bir aksilik var mı yok mu? Bundan haberimiz olmalı.
Tabii Nazik Hanım. Sonra gözden kaçan bir şey büyür büyür, işin içinden çıkamayız.
Kaptan Kapar ormanın derinliklerinde hızlıca yol alıyordu.
Ve kardeşi Korkusuz Kapmaz onu bütün tehlikelerden koruyordu.
O da neyin nesi? Aşağıda yabancı birilerini görüyorum.
Yoksa bunlar peşimizdeki korsanlar mı?
<laughs> Merak etmeyin. Biz dostuz. Ormanı korumak için buradayız. <laughs>
Ormanın bu tarafı size emanet o zaman. Biz ileri gidiyoruz.
Ah Kapar ah. Biri şu kabuğa basıp düşse ne olur diye hiç düşünmüyor.
Tatlıcı turta derler bana. Başladı her şey bir pastayla.
Kolay gelsin Turta.
Ha, teşekkürler Afili. Hoş geldiniz Nazik Hanım. Ne olursunuz, kurabiyelerim fırından yeni çıktı.
Sağ ol, sağ ol Turta. Her şey yolunda mı diye bakmaya geldik.
Ah, teşekkürler Nazik Hanım. Her şey yolunda, hiç merak etmeyin.
Güzel, güzel. Daha sonra görüşürüz.
<laughs>
Bu da ne böyle?
Pastanenin içi pırıl pırıl ama kapısının önü için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Şunları da çöpe atayım bari.
Afili, yoksa adanın bütün çöplerini sen mi topluyorsun?
Ben mi topluyorum acaba?
Böyle olmaz Afili. Buna bir çözüm bulmalıyız. Herkes sorumluluğunu bilmeli. Hem ne demişler? Balık yattığı yerde ünlüdür.
O aslında aslan yattığı yerden belli olur olacaktı.
Hı? Bir şey mi dedin Afili?
Yo.
Hadi gidelim de şu işi bir çözelim.
Ha? Adadaki bu koku da neyin nesi?
Hiç sorma Ballı. Sabah kalktım, pencereyi bir açtım. Iy, pencereyi açmamla kapatmam bir oldu.
Hı? Ha?
Öf, ben de nereye gitsem bu kokuyu alıyorum. Nereden geliyor acaba?
Sevgili arkadaşlar, sizden bir dakika beni dinlemenizi rica ediyorum.
Acaba yine ne söyleyeceksin abi?
Bu elimde görmüş olduğunuz mandallar var ya.
<laughs> Sadece elinde değil, burnunda da var Kapar.
Gözünden de hiçbir şey kaçmıyor vallahi. Ama mandal deyip de geçmeyin. Bunlar muhteşem bir koku kesicidir. Üstelik bununla da kalmıyor. İstediğiniz renklerde de olabilir. Takı gibi de kullanabilirsiniz. Bitti mi? Tabii ki bitmedi. Bir pakette iki mandal olduğundan birini arkadaşınıza hediye edebilirsiniz.
Hemen bir tane alayım abi.
Sakin olun, sakin olun. Hepinize yetecek kadar var.
Neyse, ben bir adayı dolaşayım da şu koku nereden geliyormuş anlayalım.
<laughs>
Dikkat dikkat! Adamıza yayılan kokuyu konuşmak için meydana bekleniyorsunuz. Dikkat dikkat!
Oo, daha ne kadar bekleyeceğiz Ballı? Hadi anlatsana.
Kapar haklı Ballı. Biz diğerlerine sonradan anlatırız.
Peki peki. Sonunda kokunun kaynağını buldum. Sorun etrafta bıraktığınız çöpler.
Ne? Çöpler mi?
Nasıl olur canım? İyi de çöpler nasıl o kadar koku yapar?
Oo.
Daha önce hiç böyle olmamıştı.
Neden bu kadar birikti ki?
Ben nedenini biliyorum.
Hı?
Şimdiye kadar ne zaman bir çöp görsem hemen topluyordum. Geçen Nazik Hanım'la teftişe çıktığımızda ne fark ettim?
Ne fark ettin?
Kimse çöplerini toplamaz olmuş. Nazik Hanım söylemesiyle fark etmezdim. Biz de birlikte size bir ders vermek istedik. Şimdi hep birlikte çöpleri toplayabiliriz.
Affedersin Afili, hiç farkına varmamışız.
O yüzden bu sefer sen hiçbir şeye karışma.
Evet evet, biz el ele verip adayı pırıl pırıl yaparız.
Hem bu elimde görmüş olduğunuz... Size de iyilik yaramıyor.
Laf atan, laf atan, evde misin? Sonunda buldum laf atan.
Neyi buldun Lemur? Bir kere de başından anlatsana.
Sana geçen gün öyle bir şey yapmam lazım ki demiştim ya. E'si yaptım işte. Hem de öyle bir şey yaptım ki Nazik Hanım buna bayılacak.
Artık ne yaptığını anlatır mısın? Yoksa şimdi ben bayılacağım.
Anlatılmaz. Görmen lazım. Beni takip et laf atan.
Çok yoruldum Ballı, çok. Bu ada temizliği ne zor işmiş. Hayır, ne ara bu kadar dağıttınız anlamadım ki.
Dağıttık mı? Biz mi? Az önce senin kulübenin önünden 2 poşet muz kabuğu topladım.
3 poşet kadar da ben toplamış olabilirim. Ama neyse. Önemli olan adanın temizlenmiş olması. Öyle değil mi?
<laughs> Öyle öyle de keşke bu kadar kirletmeden önce düşünseymişiz.
Ay hiç sorma, her yerim ağrıdı. En iyisi ben gidip biraz dinleneyim.
Kapar.
Ah, tamam tamam. Ben olmasam ne yapacakları hiç bilmiyorum.
Neredesin sen bakayım? Gözümden kaçtı sanma. Bu hafta hep kaytardın.
Çok önemli işlerim vardı Nazik Hanım. Buyurun lütfen. Mutlaka bekliyorum.
Sergi mi? Lemur ve sergi. Hadi bakalım.
Vay vay vay. <laughs> Sen neymişsin Lemur?
Adayı yıllardır nasıl çeviriyoruz sandın?
İşte benim sağ koluma yakışır bir sergi. Seninle gurur duyuyorum Lemur.
Sergi Timsat'ın dediği kadar anlamlı ve güzelmiş. Hatta aklıma ne geldi biliyor musunuz?
Nereden bilelim Ballı? <laughs>
Adanın her yerine renkli kutular koyalım. Birkaç renk kutu yan yana olsun. Örneğin yeşil kutuya yiyecek kabuklarını koyalım. Kırmızı kutuya kağıtları atalım. Böylece geri dönüşebilecekleri çöplerden ayırmış oluruz. Ne dersiniz?
Harika fikir Ballı.
O zaman ne duruyoruz? Herkes iş başına.
Her şeyi çöpleyip atma. Sonra lazım olur sana. Kırık masa sehpa olur. Kulpsuz bardağa çiçek de konulur. Yırtık kıyafete eski deme. Dikilince yeni gibi olur. Renkli kutular hayatımıza gelince her şeyi yenilemenin bir yolu bulunur. <laughs>